Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Orta koridorda Malphite oynuyoruz. Karşımızda Zed var. Elomuz Zümrüt dört. Zümrüt üçe çıkmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Bu maçta bana ormanda Mansur eşlik ediyor. Selamlar Mansur.
Selam millet. Bu arada supportumuz Karma da yayıncı. Yayıncı olduğumuzu söyleyince geldi, iki defa kalkan attı. Lane'e geç gitti.
<laughs> Bu arada Karma'ya da hemen bir selam gönderelim. Şöyle kamerayı da çevirelim. Karmaların ustası Emre de bizlerle birlikte.
Karma.
Eğer sesli olsaydı Emre'den de bir selam alırdık. Ancak şu anda mümkün değil. Oyunun ilk başlarında Zed'i şöyle hafif hafif ufak ufak bir darlayayım diyorum. Şö- şöyle bir darlasam, bir tane de böyle darlasam, bir tane de böyle, bir de böyle, bir de böyle, bir de böyle, bir de böyle.
Malphite. Kanka.
Ee, Mansur için hazırladık diyelim.
Geleyim ona. Geliyorum, dur dur.
Mansur artık oraya bir flash, Q mu bir şey atar yapar, halleder Mansur diyelim bu işi. Eğer Mansur halletmezse zırhım gelince Mansur! Ah, Mansur'un oradan çıkışı maalesef yok ancak hiç sorun değil.
Sen kaç kaç sen kaç.
Zed'in bakmadım flash'ı mı var, teleportum var bir bakalım. Evet, Zed'in ignite'ı varmış, tamam. Biz dönelim, lane'imizi güzel ettirdik, teleportumuz var. Ufağından bir zırh çekelim, kayda devam. Evet, bizim takım ejdere başladı. Ben de şöyle geldim. Mansur oraya, oraya güzel. Mansur.
Kanka.
Kurtarır mı?
Lux da burada, Lux da burada.
Kurtarır mı? Tamam, sorun yok, sorun yok. Burası tamam. Lux'a bir şey yapabilir miyiz? Şimdilik hayır. Zed geliyor.
Geldim Zed'e.
Gölgesine döner, gölgesine döner.
Öldü öldü öldü.
Gölgesine dönemeden gitti. Emre, ben ve Mansur aynı karadayız. Hadi bakalım dostlar. Verin bir U. Var mı bir çak bir beşlik?
Geldim. Em Emre şu an farmı farmı fokuslan.
Emre'den de geldi. Güzel güzel.
Aa atmış, Emre de atmış.
<laughs> Hadi bakalım. Mide geri dönelim. Birkaç ufak kaza yaşadık bu arada. Kayıtta değilken ancak idare ederiz diye düşünüyorum. Şurayı hızlıca iteyim. Ondan sonra alışverişimizi yapalım. Orta koridora geri dönelim ve aksiyonlu kısımlarda da kayda devam ederiz. Kamyonu da kaçırırız. Devam. Evet, şöyle midden devam edelim. Zed burada. Zed yakala. Zed yakalamadı.
Kanka.
Kaç, kaç, kaç Malphite kaç. Hız, hızlı, hızlıydı adam. Hızlı çevik parmakları var. Mansur şöyle sana yakın dursam acaba olur mu bir şey diye bakıyorum.
Kanka hemen şu böceği almak istiyorum ben Elisbot'tayken.
Tamam dostum. O zaman, o zaman ben Zed'e biraz saygı göstereyim. Şöyle hafiften geri çekileyim.
Hemen gelirim bunu aldıktan sonra.
Galiba o da dönecek diye düşünüyorum. Ultisi yok bu arada. Bana attı az önce. Hmm, hala burada. Eşimiz güzel.
Hop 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 hop. Şu skill'leri yemesek iyiydi. Mansur'u bekleyelim. Biraz böcekleri alsın. Ayvah. Minyonu kaçırdık gene.
Kanka yardım var mı?
Valla burayı çok bırakamam. Geliyorum ama Mansur. Ama bak Zed de buradan geliyor. Haberin olsun. Bak Zed de geldi. Teemo ile birlikte halleder miyiz diye bakıyorum. Döner mi dedim gölgesine.
Öldü öldü. Sen öldü.
Hayır. Ee, Mansur'u kaybettik.
Öldü öldü kanka. Thank you.
<laughs> Ancak intikamını aldık diyelim. Ee, ultimizi kötü kaçırmıştık Zed'e. Gerçi onun telafisi yok. Belki ben Zed refleks gösteremez diye bir denedim ancak güzel bir refleks gösterdi. Biz şuradan hızlıca dönelim. Bir alışveriş yapalım. Ondan sonra aksiyonlu kısımlarda devam. Evet, Mansur Ejder'e başladı. Emre de karmasıyla yanında. Emre'ye biraz yardıma gidelim diyecektim ancak mümkün olmadı. Talihsiz bir... Evet, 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 hayır, hayır, eş, geliyorum, dayan eş, dayan. Ee, Mansur Elis'e daldım. Mansur Elis'e daldım. Elis nerede?
Uçtu üstümüze düşecek. Ha, tamam.
Ee, Mansur, bura biraz kötü mü, değil mi? Sen söyle dostum.
Kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Kaçalım, kaçalım, kaçalım. Ee, benim ultime on sekiz saniye var.
Bir şuradan çıkabilir.
Çok da kaçmak istemiyorum.
Kanka.
Evet, çıkamadık <laughs> maalesef, burada perişan olduk.
Ah be.
Aslında ejderi almıştık. Ejderi aldıktan sonra çıksak bizim için daha avantajlı olurdu. Ancak çok sorun değil, idare etmenin bir yolunu bulacağız. Eminim hepiniz kendi maçlarınızda geriye düştüğünüz anlar oluyordur. Biz de şu anda iki üç oynuyoruz. Biraz vasat bir performans ancak idare edeceğiz. Evet, Zed'le bir mücadeleye başladık. Zed nereye, nereye, nereye dostum? Zed gitme dedim. Zed gitme dedim, yetişebilir miyim, yetişebilir miyim, yetişebilir miyim diye peşinden koşuyorum Zed'in ve Zed'le vedalaştık. O üstünde de <laughs> shutdown varmış.
Helal.
Mansur, aşağıya doğru gelsem sence oraya bir kule altı yapar mıyız? Diyeceğim aşağı teleport geldi, teleport geldi.
Yaparız, Emre ultim var.
Dostlar, dostlar, dostlar kaçın. Dostlar kaçın, teleport geldi. Ben de koşuyorum. Şöyle arkalardan şuraları biraz darlasam diyeceğim. Pek mümkün olmadı. İrelia'nın üstüne koşsam. Tamam, şimdi olur. Şimdi olur. Yettim. Yettim dostum, yettim. Aa, Lux'a bir şey yapabiliyor muyuz?
Kanka helal.
Yok. <laughs> Tamam, biraz geriye çıkalım. Durum fena değil. Burada maalesef eşi kaybettik. Ee, bu arada Zed doğdu. Buraya doğru geliyor. Aha. Emre, Emre, karma ustası Emre.
Mı? Emre.
Lux'u yakaladı. Lux'a öldü ancak ben ben tamamladım.
Emre, Emre, Emre. Helal.
<laughs> Dostlar, bu arada Emre'nin de bir YouTube kanalı var. Kanal açıklamasını aşağıda linke bırakacağım. Zed bir ulti denedi. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Şöyle biraz yavaşlatayım. Belki o son şurikene bir dodge atsam olurdu. Hadi bakalım.
Da geliyor.
Evet, Elis'le
Bak bak oynayışa bak benim.
Aman Allah'ım, burada neler oluyor Mansur dedik. <laughs> Mansur'la birlikte kayıttaydı.
Kanka Burak kayıtta mıydı?
Biraz hızlı girdim. Ee, tam açılışı yapamadık ama ee, son anlar ultiler kayıttaydı. Biraz hızlı bir geçiş olacak. Ancak Mansur'la birlikte midde güzel bir iş başardık. Şimdi Mid'in son kulesini açalım. Geriye Nexus kuleleri kaldı.
Bunu solaya nasıl götürürüm?
Ee, aha, gözler Mansur'da. Mansur gidiyor. <laughs> Mansur gidiyor. Ee, neredeyse Mansur.
Çok hızlandı ya.
<laughs>
Çok hızlandı kanka.
Tamam dostum, sorun yok, sorun yok. Ben de inhibe çalışıyorum burada sırada bir yandan. Ee, İrele bana geldi. İrele bir şey yapabiliyor mu dostum bana?
Irelia güçlü gibi duruyor ama sıfır beşmiş ama vuruyor gene de.
Ee, Elis falan da var. Benim buradan çıkmam zor. Benim buradan çıkmam zor. Ancak sizlere biraz vakit kazandırmış oldum. Hatta bir kez daha da kafayı attı Shelly. Hadi bakalım.
Kanka vallahi ne, o ne alamet, niye on kilo aldı?
<laughs> Vallahi iyi, iyi. Durum fena değil. Eğer siz de orada bir inhib açarsanız iki inhib almış oluruz. Devam. Evet, şöyle Ejder'e geldik. Burası biraz karışık. Samira birkaç bir şey atıyor. Lux birkaç bir şey sallıyor. Ben Mansur'u bekliyorum. Ee, Samira'ya bir tane vursam ondan sonra şöyle bir geri çeksem dedim. Aman Allah'ım, bura nasıl olur dedim. Ejder'i kaçırdık. Çok üzücü dedik. Ben şu Samira'nın ultisinden şöyle hafifçe bir kaçayım. Maalesef Zed'e kaptırdık. Mansur yoldaydı.
Kanka ben almadan ejdere girdiler.
Ben ellemedim dostum. Ben ellemedim. Eş biraz ısrarcı oldu. <laughs> Olur olur olur. Sorun yok.
Vallahi.
Sorun yok dostum. Aradan Samir'e çıkardık. Durumumuz iyi. yirmi beşe yirmi bir takım skorumuz. Ben beş beş yedi oynamışım. Oldukça vasat bir performans. Diyelim dakika yirmi ikide de doksan altı farmımız var. Farm, farmımızı Allah ıslah etsin diyelim. <laughs> Öyle böyle kötü değil. Ancak Malphite oynuyoruz. Çok da farma bir ihtiyacımız yok. Ultimizi tutturduğumuz sürece iş yaparız diye düşünüyorum. Oradaki savaşa bir dönelim. Ee, ben hatta direkt oraya gideyim. Emre biraz zor durumda gibi. Elis karşısında Emre yetiştim. Dayan dostum diyorum. Emre yakaladı Elis'i. Evet Elis. Evet Elis. Hayır.
Kanka.
Ee, olur mu? Olmaz. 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 Maalesef ultim otuz saniye var. O yüzden daha tam hazır değilim oraya. Emre ile birlikte geri çıkalım. Ben hatta Emre'yi bırakayım. Şöyle yukarı Timo'ya doğru geleyim. Timo çok gidiyor Mansur. Onu biraz gölgelememiz lazım. Bak Samira ile yok da e, Samira şey oraya doğru gidiyor.
Kanka baron alabilir miyiz? Baron var.
Bu iyi değil.
Ben şuraya bir bakalım. Tamam. Tamam, burada yapacak çok bir şeyimiz kalmadı. Teemo aslında burayı güzel mantarlamış. Olur da biri girmeye çalışırsa ben de oynamak istiyorum oraya ama madem Teemo taptan ayrıldı, o zaman tapı ben iteyim. Orada güzel bir inhib var. Onu almak istiyorum. Karşı takımın da hepsi şu anda base'e çekilmiş durumda. Baskımızı oldukça arttırdık. Ejderi vermiş olabiliriz. Ancak onun dışında fena değiliz. Lux burada beni biraz bozar. Bir adım geri çıkacağım. Ancak baskıyı devam ettireceğim. Takımda bu arada Elis'i kesti. Elis de onların oldukça iyi bir oyuncusuydu. Bir ara beş birdi skoru ancak şu an altı dörde kadar geriledi. İrelia'ya bakıyorum. İrelia bir denesek mi? Bir, bir tartalım mı birbirimizi İrelia? İrelia'ya hiç de bir <laughs> vuramadım. Ucundan gıdıklamış olduk İrelia'yı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tamam. Şöyle güzel güzel şurayı bir itelim. Ondan sonra şu inhibe doğru biraz biraz yanaşmak istiyorum. İrelia'yı hafiften yavaşlattım. Şöyle bir adım atsam. Hmm. Evet, İrelia mı beni dövüyor? Ben mi İrelia'yı dövüyorum? Emin değilim ancak. Tamam. Zed sal beni. <laughs>
Evet.
Dostum Zed beni bırakmıyor. Ignite ile de hallediyor beni. Aşağıda Emre'yi kaybettik. Gözüm Mansur'u arıyor.
Emre.
Mansur geliyor yavaş yavaş.
Geliyorum.
Teemo da orada. Hadi bakalım alışveriş. Sonra devam. Evet, şöyle üst koridordan devam edelim. Teleportumuzu attık. En son burada Irelia ile bir karşılaşma geçirmiştik. Irelia'yı kesmiştik ancak Zed bizi perişan etmişti sonrasında. Ancak şu anda hepsi altta benim takım arkadaşlarımı kovalamakla <laughs> meşguller.
Kanka it it.
İtiyorum dostum, itiyorum. Çok hızlı itmiyorum ancak itiyorum. Diyeyim, bana kimse gelmezse eğer bu inhibi bence ben aldım. Bunu aldık. Şöyle biraz dönsem, Zed'e hafiften şöyle bir yanaşsam acaba nasıl olur? Emre orayı kapattı. Ben de geliyorum.
Emre.
Emre yaşa dostum dedim. Yaşa dostum dedim.
Ah be.
Yaşa be.
Aa.
Eyvah eyvah eyvah.
Ulti.
Tamam yok. Saldım saldım saldım. Ben <laughs> bu Zed'e ikinci ulti ıskalayışım artık o.
Kanka.
Ee, acaba Zed'de ulti denemesem mi diye bir kendi kendime sorgular oldum. Zira oldukça değerli bir ulti. Eş gelirim diyor buraya. Eş sana yavaşlattım bunu. Ultim falan var mı bilmiyorum ancak. Evet eş. Haydi eş.
Beş.
Biraz da ben yavaşlatayım eş.
Vur.
Tamam. Eşle birlikte güzel bir şekilde Samira'yı kestik. on yedi saniye ejder var. Ben de şöyle konumlanayım. Bence bizim için rahat bir ejder olur. Bu sefer ejdere eşte başlamadığına göre <coughs> Mansur da burada olduğuna göre bakalım Mansur'un smite'ı var mı? Smite'ı da hazır ve nazır diyelim. Teemo'nun da şurada mantarı var. Bence biz bu ejderi alırız. Ondan sonra bir alışveriş yapalım. Sonra kayda devam.
Evet.
İrelia.
Irelia'yla şöyle bir mücadeleye giriştik.
Oy!
Eş de biraz yardımcı oldu.
Oy!
Irelia'nın buradan çıkması zor gibi. Emre de Irelia'yı kesti. Eline sağlık dostum diyelim. Şöyle midden devam edelim. Bence artık oyunu kapatacak kıvama geldik. En kötü bir inhib alırız. Benim ultim yok ama. Ee, eşin de ultisi yok. Bu arada Teemo'muz öldü.
Ben de geliyorum.
Teemo harika bir oyun sergiledi. altı bir.
Timo.
Gayet temiz ve güzel bir oyun. Evet, Lux'un Q'suna da kafa attım. <laughs> Lux da bana ulti attı. O da ultiyi ıskaladı Mansur. Şu inhibi çıkartırsak bence bizim için yeterli olacaktır. Ben şöyle Zed'i filan zonlayayım. Eşten filan uzak dursun. Mansur'un almış olduğu böcekler kuleye umarsızca saldırıyorlar. Zed gölgesini attı. Samira'yı bir yavaşlatalım. Mansur da bu sırada alt koridoru itiyor. Hayır Emre, hayır Emre. Evet, ultime on üç saniye var. Derken Teemo <laughs> halletti.
Timo botu getirdim.
Mansur da alttaki minyonları. Ee, Mansur beş saniyeye ultim hazır.
Tamam, dive atalım herkese.
Atalım.
Ben gireyim mi? Ha, kamera girdi.
Mansur savaş çıktı ki. Samira da ben de kalsın.
Helal.
<laughs> Şöyle gelelim. Geriye de pek bir şey kalmadı. Irelia var burada. Ah, eşin ultisi maalesef ıskaladı. Bu maçı da böyle tamamlamış olduk. Sihirdar Vadisi'nden bugünlük de
Bugünlük de bu kadar.
evet.